Evet sevgili dostlar. O bir boncuk, o bir F30. O bir dünya malı. Evet Eyüp Bey kardeşim. Bu arabayı onarımını tamamladın.
Aynen öyle abi.
Anlat bakalım neler yaptın. Ne vardı bu arabada?
Arabada bir şey yoktu ki, neyi anlatayım? Ne yaptığımı bile hatırlamıyorum.
<laughs>
Bir kapısı değişti, arka çamurluğu boyandı.
Arabanın kazası bu taraftan mıydı?
Evet.
Vay be, ben bileni anlayamıyorum ya. Siz anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Bu kapı değişti. Arka çamurluğu boyandı. Allah'ım sen bizim sevgili dostlarımıza, takipçilerimize en güzelini nasip eyle. Peki bu arabanın cam filmi neden böyle?
Bu araba renkli cam zannediyordum ben. Renkli cam değilmiş, cam filmiymiş bu. Bak şuradan da belli oluyor zaten.
Tamam, cam filmi var arabada zaten. Arka camlar için mi diyorsun sen?
Ben bunları değiştirmeyi düşünüyordum cam filmlerini. Sonradan vazgeçtim. Böyle de gayet güzel gözüküyor yani.
Hani bu Mercedeslerin böyle bir camları renkli olur da.
Evet, yeşil cam.
Aynen.
Onun bir tık koyusunu yapmışlar yani. Ben orijinal zannettim ama değilmiş.
Anladım. Ha. Şimdi biz bu arabaya video çekerken de cam filmi var dedik. Sevgili dostlar orada yoruma yazdı ki ulan Allah'ın kroları bir BMW almışlar. O arabanın camları renkli işte, film değil falan filan. Ulan filmli ha, görüyorsun işte filmli. Aha burası da filmli. O arkadaş.
Onu indirmen lazım. Belli olmaz.
Şimdi sevgili dostlarımız geliyorlar böyle. Bu arabayı alacak bizden. İçine böyle biniyorlar. Çalıştırıp gidiyorlar. Ya bir de tamam Formula 1 şu bu da. Şu direksiyon bir M ola. M olsaydı, M direksiyon olsaydı. Şurada bir NBT ekran olsaydı. Tamam hi-fi müzik sistemi var ama burada bir Harman Kardon olsaydı
Biraz burayı sana olmadığı için bir karar verip bir şey yapamadım ya.
tadından yenmezdi. Ne oluyor bir daha söyle.
Buraya sen olmadığın için bir karar veremedim. Ben de öyle bıraktırdım. Boyasız düzelttik. Ufak bir vurup sürtük vardı ya burada. Öyle çizikleri kaldı. Oraya bir geçme rötuş mu yapsak?
Kankicim bu arabaya nazarlık lazım ya.
Değil mi?
Yapalım rötuşu. Burası nazarlık kalsın. Biz hani böyle inanıyoruz. Gerçekten de arabalar evet böyle çiçek gibi de topluyoruz ama bir nazarlık olmayınca sanki arabaya gidiyorsun, illa bir yerini vuruyorsun, sürtüyorsun. Bir nazarlık elbet oluyor elinde sonunda. Oraya bir rutuş atalım. Ondan sonra diyelim
Sıyırmayla çekeriz buraya.
ki arabanın işte sol arka kapısı değişik, sol arka çamurlu boyalı, ağır hasar kayıtlı diyelim.
Evet.
Bir de bunda rakam da yoktu ağır hasar kaydında. Bu arabanın sahibi de çok beyefendi bir adam. Plakasını değiştirmedik. Fat'tı. İşte belki bir Fatih gelir alır. Belki bir Fatma gelir alır.
Bu ekstra bir dolu araba herhalde. Bunlar Edition Sport Plus'larda var mı bilmiyorum. Şerit takip falan da var.
Evet, şerit takip.
Hepsinde yok galiba. Var mı hepsinde bilmiyorum. Sen daha iyi.
Bu Edition'larda var. 2018 model 45.000 kilometrede 2019'da trafiğe çıkmış. 2019 bir de aralık çıkışlı. 45.000 kilometrede araba efsane, araba güzel. Lastiklerine kadar sıfır. Hani biz arabanın eksi taraflarından da bahsediyoruz. Bu arabanın eksi taraflarını söyleyelim, ondan sonra da buna bir fiyat söyleyelim.
Eksi tarafı yok. Benim gördüğüm bir şey yok yani. Sen gördün mü bir şey?
Vallahi göremiyorum. Önceden bir BMW falan veyahut da ne bileyim heyecanımız kalmamış Eyüp Bey kardeşimizin ya.
Sıradan gelmeye başlıyor.
Yani şöyle biz buna ticari bakıyoruz ya. Araba işte falan yani. Atıyorum.
Böyle değişik arabalarda daha çok heyecanlanıyoruz galiba.
Evet. Jimmy seni çok heyecanlandırmıştı Jimmy.
Aynen.
<laughs>
Corsa da heyecanlandırıyordu bir tık da.
Corsa OPC ya satılan. Hayırlısı, onu alan da yani sen.
Ama bir S3 denk gelirse heyecanlanırım tekrardan.
Evet, sana S3 almamız lazım.
Evet.
Bunlar ne?
Eyüp Bey bir araçta bize bulun, biz de heyecanlanalım.
<laughs> Heyecanlandırmak bizim işimiz.
<laughs> İnşallah sana da ayarlayacağız.
Abi bir tane bul, biz de heyecanlanalım biraz.
İyi, senin de çok kriterin var ya. Hem ucuz olsun diyorsun hem iyisi olsun.
Yok hiç. Hayır.
<laughs>
Hayır, hiç öyle bir derdim yok.
Şeyler gibi.
Çıtayı yükselttik.
O
Ben zaten nasıl kırılsa zengin.
onlar var ya işte araba ucuz olsun. Airbag açmamış olsun.
Yok, hiç öyle bir derdim yok.
Böyle bir tanesi var, bir müşteri var.
<laughs>
Airbag açmamış olsun. İşte ağır hasar kayıtlı olsun, o önemli değil. Kaydı olsun.
Evet.
Ama arabanın işte değişeni olmasın, bilmem nesi olmasın.
Kimi dediğini direkt şu an kafamda canlandırdım.
<laughs> Lan ne? Yani hem ayranım dökülmesin.
Ondan sonra araba airbag.
Şey gibi olsun ama temiz olsun.
<laughs>
<laughs>
Öyle bir dünya var mı?
Ondan sonra araba geliyor, airbagleri açık ama kilometre yok, tertemiz bir araba.
He?
Diyor ki ya bunu bana niye vermediniz? Araba satılmış.
Satıldıktan sonra hep aynı.
Evet, değişik bunlar da.
Yani bu arabada arkadaşlar kusur olarak şu var. Burayı da biz rutuşlayacağız. Ama bunu da hani boyamak falan zorumuza gitmiyor boyatmak. Sadece
250'nin aşağısında
tamamen niyetimiz araçta bir şey olsun.
Keşke
Nazarlık olsun. Orayı bir rutuş yaptıracağız. Nazarlık kalacak. Arabanın her yeri orijinal arkadaşlar.
ne kadar
Geçmişi. Sizler bu araç için yok altta kazası vardır, bilmem nesi vardır falan dediniz ama altta falan da yok arkadaşlar, bir darbesi yok. Airbag açar, evet, kazanın şiddetine göre açar. Tabi sizler daha deneyimlisinizdir. Tecrübelerinizi de aktarın. Gördüğünüz gibi bunun torpidosu dikişli bir torpido.
Ben alıştığım zamanlar kurtardık arabayı. Ama o araba
Eyüp Bey kardeşim, şunla ufak tefek yanlamalar yapalım ya.
Ne gibi abi?
Yanlama yap da videosunu çekeyim.
Ama dışarıda yapacağız ya burada.
Tabii canım, burada yapma.
Burada sağlıklı olmaz.
He, sen fotoğraflayacaksın arabayı.
Ama tek başıma gitmeyeceğim yani.
Sen...
Ben aynı arabayla gideceğiz. Nasıl biliyorsun?
Tamam, arabanın içinde söyleriz o zaman fiyatını falan. Tamam. Vallahi aklımıza bir şey gelmiyor. Anlatacak bir şey yok. Araba diyoruz.
Porsche hatırlıyor musun şey?
Ama güzel araba. Şu arabayı yolda alacak bir araba nadir. Tabii ki bu klasmanda olan arabalardan diyorum. Bu araba 2000 dizel 190 beygirlik bir araba. Yani yolda yırtar geçer.
Boya şey şey.
Bununla aynı klasmanda olan arabalar. Tabii Ferrari ile kıyaslamıyorum. Evet sevgili dostlar, şimdi aracın içerisindeyiz. Rekora koltuklar belimizi sardı. Evet Eyüp Bey kardeşim, aracı sen kullanıyorsun. Ne hissediyorsun? Tecrübelerin nasıl?
Araba gayet yumuşak. Öyle şey değil, sert bir araba değil.
Gaza basmaya korkutuyor mu? Sunroof açık, ondan ses o.
Ben de diyorum nereden geliyor bu ses?
Evet. Gaza basmaya korkutuyor mu?
Gaza basmaya korkutuyor tabii ya. Araba çıldıracak.
Niye? Bas bakayım şuradan, ver yana bakayım.
Çıldırıyor.
Ver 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 ver. Uuu, bu ne lan böyle?
Baksana. Yürüyor yani.
Şey mi? Şeyi kapattın mı ESP'yi sen?
Evet. Kapatmayınca şey yapıyor bayağı. Bu halde bile zaten tamamen izin vermiyor sana.
Evet. Ha. Efsane ya. 320 dizeller var ya, yolu yırtar, asfaltı yırtar atar yani.
Araba kendi şey yapıyor, nasıl diyeyim sana.
Hı hı.
Yarım mı kapatıyor, ne yapıyorsa kendini topluyor yine de. Salmıyor seni. Tamamen bırak.
Kendine yine bırakmıyor seni.
Aynen öyle.
Çünkü zaten bunu var ya, şoförlere bıraksalar 320 dizelleri geneline bak. Yolda, yağmurda dönmüş arabalar.
Yerinde duramıyorlar.
Ha, yerinde dönüyor arabalar yani. Hele bu arabalarla var ya, karda kışta kıyamette kal. Allah muhafaza Fiestalar falan yanından geçer gider. Gülerler sana yani.
Evet.
Sen yerinden kımıldayamazsın.
Şahsen ben onu yaşadım ya.
Öyle mi?
Evet. Kartal devam etti, biraz kaldık orada.
Kartal bilene yürüdü, sen kaldın.
<laughs> O da arkadan gideceğim, o gitti yani, biz kaldık öyle.
Bir daha ver coşkuyu.
Vermedi.
Evet. Araba çok güzel yürüyor. Bu araçlar arkadaşlar kasaya göre motor çok güçlü kalıyor. Ve arabayı yürütüyor gidiyor. Arabamız zaten sıfır araba, 45 binde. Buradan sevgili dostlarımızdan da eğer böyle bir araba almak nasibinde varsa, böyle bir araba almak hayalleri ise bizim aracımızın fiyatını ne yaparız kral?
Kral fiyatları sen en iyi biliyorsun. Ben ne anlarım fiyattan.
Ay, iyi de sen bunun maliyetini bana söylemedin ki ne kadar harcadığını. <laughs>
Ha.
O mesela.
Evet. Çok da önemli değil ya. Şimdi arkadaşlar piyasasına baktığımız zaman böyle bir arabayı, tamam mı?
Ya aşağı 3 aşağı 5 yukarı kestiriyorsun.
Millet 1,5 milyon yazan da var ama ortalama 1 milyon 220, 1 milyon 225 tabii 1 milyon 250. Bu tip fiyatlar var. Hani bizim de sizlere özel fiyatımız 1 milyon 90 bin TL olacak. Bizim arabamız ama güzel, ağır hasar kayıtlı, rakamsız. Her şeyini biz dört dörtlük yaptırdık. Herhangi bir anormal hiçbir şey de görmüyoruz. İstediğiniz ekspertize falan da gösterirsiniz. Ondan sonra Eyüp Bey kardeşimin yanlamalarını dışarıdan da çekerim. Ama yani bildiğin koltuğa yapışıyorum gaza bastığında ya.
Arabanın götü öyle oluyor zaten abi bak.
Aynen aynen. O çok zaten komik oluyor, güzel oluyor yani. Arabanın arka tekerler boşa dönüyor. Güzel oluyor ya. BMW bir başka. Daha doğrusu bu 320 dizeller başka. 2000 motorları çok güzel ya.
Kendini kaybetti.
Çok güzel torklu. Ben şimdi arabadan inerim. Sen yine böyle bir yan verirsin. Sevgili dostlarımız makinenin gücünü görsün. En son 3.18 ile basmaya çalışıyordun. 3.18 çekmiyordu yani.
Hı.
3 silindir olduğu için yürümüyordu.
Evet.
<laughs> Hoppala. Kanki böyle içinden çok kameranın açısı belli ya.
Evet.
Hatta şu kameranın açısı biraz daha geriye doğru çekeyim şöyle. İçinden çok aman aman bir belli olmuyordur muhtemelen ama. Bak bak bak, yavaş yavaş. Ay, ay. Arabamızı pert edeceksin.
Araba direkt veriyor ya. Bak şimdi.
Ben ineyim Eyüp, çekeyim. Yavaş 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 yavaş.
Fena atıyor valla.
Acaba bu araba böyle mi pert oldu diyeceğim de böyle bir pert olma durumu yok bu arabanın.
Yok lan, fotoğrafları gelmişti galiba bize değil mi?
Aynen. Aracının sahibi evet attı fotoğraflarını. Evet sevgili dostlar, size özel fiyatını da söyledik. Neden bize abone olmanız lazım? Hani biz araçları bitirdiğimiz zaman sizlere özel fiyatlarıyla veriyoruz. Ver ayarı. Ver. Yavaş ver. <laughs> Yolu tutturamayacağım. Aa, kamera şeyde. Oy oy, çok iyi gitti. Çok hızlandı. Kamera yetişemedi arabaya. Aa, bizim sattığımız Mondeo gelmiş buraya. Fes başıma, başım fese. Aha, arabamız geliyor.
Durmuyor vallahi yerinde, korkuyorum vallahi.
<laughs> Ya adam gibi bir yer yok ki basmaya. Makine yanlıyor. Makine yürümek istiyor. O bir makine. Ay abim benim, nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok, seni almıyorum şimdi videoya da. Senden izin almadığım için. Otur otur lütfen, rahatsız olma.
Ne yapıyorsun abi?
Bana canı sağ nasıl?
İyi hamdolsun. Memnun musun Mondeo'dan? Ne yapıyorsun?
Çok memnunum.
İyi, Allah güle güle binmeyi nasip etsin. Ya arabada hiç değişiklik yok. Kış lastikleri üzerinde her şey duruyor.
Aynen.
<laughs> Aynen kış gelecek.
Kış gelecek zaten değil mi? Birazdan kış gelecek ya.
İnşallah inşallah abi benim. Arabayı anlattık, videosunu çektik. Arabamız güzel, yapılacak bir şey yok. Biz kapılarına bir rutuş yapacağız. Onları nazarlık bırakacağız. Arabanın bir sol arka kapısı değişik, sol arka çamurluğunda boya var. Başka hiçbir şey yok. Buradaki rutuşları yapınca da bunlar daha da azalacak. 2 adet yedek anahtarımız da var.
Şöyle anahtarı da kırmızı.
Plakamız da 07 FAT. Arabanın sahibini bu videoyu izlemeye davet edip arabasını tekrar ona satabiliriz. Böyle araba satılmaz. Araba çok güzel. Ne anlatıyordum ben? Sevgili dostlar, neden abone olmanız lazım? Belki biz de sizin işinize yarayan bir araba olur. Ondan dolayı abone olmanız lazım. Bu fiyatımız 48 saatlik. Neden? 48 saat içerisinde bizi takip eden sevgili dostlarımız bu videoları izlediği için 48 saatlik fiyatımız size 1 milyon 90 bin lira. Bakın edin. Daha iyisi de vardır. Daha ucuz da vardır. Onlara da bakın. Eğer böyle bir araba almak niyetiniz varsa 2018 model, 2019 trafiğe çıkışlı, 45 bin kilometrede bir parça değişen bir parça boyalı araba, harika bir araba. Ver bir far, kapıları açsana kanki Toş, bir farları yakıyor mu? Farları da yaktı. Aslında bunun sunroofu mavrufu açık olacak ki o daha hoş gözüksün. Evet, gecelerin hızlı çocuklarını bekliyoruz. F30'cuları bekliyoruz. Var mı böyle F30? 3 kilo 1 milyon. <laughs>
Pazardan kalmaları.
Neyse sevgili dostlar, Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız.